Arkadaşlar merhaba, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün size alternatörlerden bahsetmek istiyorum. Otoelektrik eğitim setine devam ediyoruz. Arkadaşlar alternatör nedir? Alternatör aracımızın elektrik ihtiyacını karşılayan bir jeneratördür. Mekanik enerji elektrik enerjisine çevirir. Şu elimde gördüğünüz parça. E, araçtaki görevi nedir derseniz, araçtaki görevi de arkadaşlar özellikle akünün şarj edilmesi dahil olmak üzere tüm elektrikli alıcıların beslenmesi işini yapar. Bunu yapmak için de şuradaki kasnak üzerinden az önce bahsettiğim gibi bir mekanik enerji alır ve mekanik enerjiyle çalışır. Daha doğrusu mekanik enerji elektrik enerjisine çevirir. Bunu yaparken arkadaşlar Faraday prensibinden yararlanır. Faraday prensibi dediğimiz prensip şudur. Ee, değişken bir manyetik alan içerisindeki iletkende akım indüklenir. Bunu size, size göstermek istiyorum. Bakın şöyle küçük bir deney seti yaptım ben. Ee, bir ölçü aletimiz var. Ölçü aletimizi milivolt konumuna getirdim. Ve bir e, bobini bir vidanın üzerine sardım ve elimde de bir mıknatıs var. Mıknatısı yaklaştırıyorum. Görüldüğü gibi mıknatısı sabit tuttum ve herhangi bir gerilim meydana gelmedi. Milivolt şu anda. Bakın mıknatısı hareket ettiriyorum. Yani değişken bir manyetik alan oluşturuyorum. Ölçü aletine baktığımız zaman arkadaşlar bu değişken manyetik alan sayesinde e, gerilim meydana geldiğini, yani elektrik ürettiğimizi görüyoruz. Bakın durdurdum. Şu anda yok. Tekrar yaklaştırıyorum. İşte alternatörün çalışma prensibi budur. Yani az önce konuştuğumuz gibi değişken manyetik alan içerisinde benim elimle mıknatısı hareket ettirmem, İçerisindeki iletkende gerilim indüklenir ya da gerilim meydana gelir olarak gösterebiliriz. Şimdi arkadaşlar alternatörü meydana getiren parçalar öncelikli olarak alternatörün içerisinde statör dediğimiz bir sargı var. Statör aslında gerilimin meydana geldiği manyetik alan, yani şuradaki bobinle aynı anlama geliyor. Bir tane arkadaşlar rotorumuz var. Bu rotor ise motor tarafından çevriliyor ve motor tarafından çevrilince değişken manyetik alan oluşturan bir mıknatıs. Şu anda bunun mıknatıslık özelliği yok. Mıknatıslık özelliği kazanması için alternatöre de bir ikaz akımı verilmesi gerekiyor. Yani biz önce alternatörü besliyoruz. Daha sonra elektromıknatıs yapıyoruz rotoru ve ondan sonra statörde elektrik üretiyoruz. Dolayısıyla bu da bizim rotorumuz. Rotorda rulmanlar var, kolektör dilimleri var elektrik akımını buraya verebilmek için. Ve aynı zamanda şöyle gördüğünüz demir nüveler var. Bu demir nüvelerin her biri N S N S şeklinde, yani burası N, burası S, burası N, burası S şeklinde değişken manyetik alanı oluşturmak için var. Bu normalde statörün içerisinde duruyor şöyle. Dolayısıyla da döndüğü zaman Değişken manyetik alan sabit duran iletken içerisinde elektrik akımı meydana getiriyor. Az önce benim bobinle yaptığımın aslında aynısı. Çalışma mantığını göstermek istedim size. Arkadaşlar sanayide e, alternatöre şarj dinamosu deniyor. Ondan sonra regülatör deniyorlar. Aslında bunların hepsi yanlış. Uzun yıllardır yaklaşık bin dokuz yüz altmış yılından itibaren alternatör kullanılıyor. Yani şarj dinamosu değil bunun adı. Çünkü şarj dinamosu doğru akım üretirken alternatör alternatif akım üretiyor. Fakat içindeki diyot tablosu sayesinde arkadaşlar alternatif akımı doğru akıma çeviriyoruz. Bunu nasıl çevrildiğini de size anlatacağım. Ve burada da şurada kömürler var. Bu kömürler de arkadaşlar alternatörün içerisindeki rotora, yani şuraya temas ediyor ki elektrik akımını buraya verebilmesi için. Elektrik akımını önce biz buraya veriyoruz. Yani ikaz ediyoruz rotoru, elektromıknatıs yapıyoruz. Daha sonra ise arkadaşlar bu ikaz ettiğimiz gerilim statör tarafından üç fazla alternatif akıma dönüştürülüyor. O yüzden ismi alternatör. Daha sonra ise bunu diyot tablosu ile, yani buradaki diyot tablosu ile arkadaşlar yeniden D C'ye çeviriyoruz ki sistemi D C olarak besleyebilelim diye yaklaşık olarak on dört buçuk volt ya da on dört voltla beslememiz gerekir. Dolayısıyla şimdi alternatörün parçalarını da söylemiş oldum size. Kısaca özetleyecek olursak e, statör, rotor, diyot tablası ve fırçalar var içinde. İçinin nasıl olduğunu burada göstereyim size. Bunlar arkadaşlar alternatörün temel parçaları. Arkada işte yataklar var, rulmanlar var, kasnak var. Yani bunlar da alternatörün diğer yardımcı ekipmanları. Şimdi arkadaşlar alternatörü böyle uzun uzadıya anlatmak yerine hani çok böyle detaylı anlatabilirim ama elektrik akımını nasıl, e, alternatif akımı nasıl üretiyor ve nasıl doğru akıma çeviriyor ondan bahsedelim. Ben bunu arkadaşlar grafiklerle de destekleyeceğim daha sonra. Buraya kağıda çizmek istemiyorum. Renkli renkli çizerim daha sonra. Alternatif akımın arkadaşlar, pardon, alternatörde üç faz bir gerilim üretiliyor. Ne demek üç faz? Şöyle hadi çizeyim. Bakın yani şöyle bir alternatif akım bunun adı. Şöyle. Böyle bir gerilim üretiliyor. Daha sonra bunlardan üç tane olduğu için bir tane daha aralarında yüz yirmi derece var. Sonra bir tane daha üretiliyor. Evet, üç tane alternatif akım üretmiş oldum. Burası şöyle artı bölümler. Artı bunların hepsi. Artı bölümler arkadaşlar alternatif akımın artı kutbunu oluşturmuş oldu. Ben bunları diyotla, diyot dediğim şey şöyle bir parça. Diyotla arkadaşlar bunları daha sonra arkadaşlar bunların içerisindeki diyot tablasıyla, bunu çok detaylı anlatmak istemiyorum normal kullanıcılara. Bunun içerisindeki zener diyotla alternatif akım ben şöyle bir mümkün olduğu kadar az dalgalı bir D C'ye çeviriyorum. Buna doğru akıma çeviriyorum. Yani yaklaşık olarak on dört nokta dört voltluk bir D C gerilim üretmem gerekir normalde. Ve ben bu gerilimi arkadaşlar alternatörün arkasındaki şuradaki artı kutuptan, bakın B artı yazıyor. Bu B artı kutuptan almam gerekir. Eğer siz alternatörünüzün çalışmadığını düşünüyorsanız ilk olarak burayı ve gövdeye bir tane ölçü aleti kullanarak alternatörün çalışıp çalışmadığını ölçebilirsiniz. Buradan yaklaşık olarak on dört nokta dört voltta beslenmesi gerekiyor normalde. Peki e, alternatör motorun devri değiştiği için daha fazla gerilim üretirse ne olur? Arkadaşlar bu daha fazla üretilen, e, gerilimi regülatör dediğimiz bir parça var. Bu regülatör düşürüyor. Eğer düşükse, motorun devri düşük olduğu için düşükse bunu da bu sefer yükseltiyor. Bunu nasıl yapıyor? Motorun devri düşükse arkadaşlar, e, akımı düşürüyor, gerilimi arttırıyor. Eğer motorun devri çok yüksekse, yüksekse bu sefer de akımı yükseltiyor, gerilimi düşürüyor ki sürekli on dört nokta dört voltta aküyü şarj edebilelim diye. Bu çok önemli, on dört nokta dört voltta şarj edilmesi. Çünkü çok fazla ayar yüksek gerilimli aküyü şarj edersek akümüz ölür ve kısa zamanda başka problemlere sebep olur, elektriksel sorunlara sebep olur. Bu birinci problem. İkinci problem, düşük gerilimle şarj edersek arkadaşlar bu sefer akümüz biter. O da ayrı bir sorun. Dolayısıyla da biz hep bunun bu şekilde kalmasını istiyoruz. Bunu sağlayan ise regülatör ya da konjektör dediğimiz parça. O parça aslında alternatörde en çok sorun çıkaran parçadır. Diğer bir sorun çıkaran parça ise arkadaşlar alternatörde yataklar. Yani şuradaki yataklar var. Sonra buradaki rulmanlarda sorun çıkar. Bunlar ses yapar, uğultu yapar. Ses uğultu yapınca da vatandaş bundan rahatsız olur. Bu uğultunun nereden geldiğini anlamaya çalışır. Acaba kayıştan mı geliyor, gergi bilyasından mı geliyor, alternatör yataklarından mı geliyor? Bunu sürekli araştırmaya çalışır ve bunlar da yine problem çıkaran, sorunlar çıkaranlardan bir tanesi. Başka bir arkadaşlar sorun ise alternatör kasnağının buraya geçen, e, kayışın yeteri kadar gerginlikte olmaması nedeniyle kayışın boşta dönmesi. Yani sanki motor çalışırken kayış dönüyormuş ve alternatörün, e, kasnağını çeviriyormuş gibi gelir bize ama aslında boşta döner, kayma yapar ve bu sefer de alternatör yeteri kadar devirli dönmediği için, alternatörün içerisindeki rotor yeteri kadar devirli dönmediği için istenilen gerilimi üretemez. Bu sefer de düşük gerilimle şarj ettiği için aküyü, akü yolda kalır. Ya da e, başka bir sorun ise arkadaşlar alternatörün e, direkt olarak bozulması. Böyle bir durum olunca alternatörün bozulduğu zaman arkadaşlar direkt olarak şu B artı ucu bizim şarj ikaz göstergemize bağlı arabanın içerisinde. Direkt yani şoför kabininde bu görülüyor. Akü artış, akü şeklinde bir simgesi var. Alternatör doğrudan arızalanırsa arkadaşlar bu ikaz lambası yanar ve ikaz lambası yandığı için siz zaten bunu alenen görürsünüz. Gördükten sonra yapacağınız şey, yani eğer akü ikaz lambanız yanıyorsa arkadaşlar hemen aracı e, uygun bir yere stop edip aracın mümkünse kaputunu açıp kayış sağlam mı değil mi buna bakmak.
Sonra eğer elinizde bir ölçü aleti varsa ya da direkt kendiniz böyle göstergelere bakarak, alıcılara bakarak yeteri kadar gerilim var mı yok mu ona bakabilirsiniz. Veya da arkadaşlar açıkçası yaklaşık olarak bunların hiçbirine hakim değilsiniz. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Hiçbir fikriniz yoksa akü ikaz lambası yandıktan sonra arkadaşlar elektrikli alıcıların hepsini kapatın. E, sadece gerekli olan ateşleme sistemi için olan gerekli olan gerilimi sistem o zaman sağlayacaktır. Yani mesela farları falan kapatacaksınız mümkünse. Daha sonra arkadaşlar akü, dolu akü sizi yaklaşık olarak yarım saat daha yolda götürür. Ama yarım saatten sonra sizi yolda götürmez ve yolda bırakır. Dolayısıyla da en yakın elektrikçiye kadar ya da en yakın ustaya kadar gidersiniz. Gittiğiniz zaman da arkadaşlar muhtemelen söylüyorum ya bu kömürlerde problem vardır. Bunlar kopmuş olabilir, bitmiş olabilir. Ya regülatör aşırı ısınmıştır, tozlu kalmıştır, ıslanmıştır, yanmıştır. Dolayısıyla bu regülatör tablosu değişiyor. İşte günümüzde yaklaşık olarak herhalde üç yüz dört yüz lira, beş yüz lira artık ustanın biraz da insafına kalmış durumda. Ee, bunu değişir arkadaşlar. Değişince problem ortadan kalkar. Alternatör kısaca böyle bir parça. Dediğim gibi e, aracın olmazsa olmazı, direkt doğrudan göstergesi olan, akü ikaz şeklinde göstergesi olan parçadır. Aslında orada alternatör simgesi yok. Akü ikaz göstergesi vardır. Çünkü alternatörün e, devre dışı kalması durumunda aküden bütün enerjiyi çektiğiniz için akü bitiyor şeklinde size uyarı verir. Arkadaşlar bu videonun bir de uzun versiyonu olacak. Bu uzun versiyonda ise biz size nasıl test edildiğini, nasıl kontrol edildiğini de anlatacağız. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diyorum. Hoşça kalın.